Dünyanın Sesi izleyicileri, hepinize iyi günler diliyorum. İşte Samsun programı için Samsun'un en önemli firmalarından birisiyle birlikteyiz. Kefeli Grubun e, altında faaliyet gösteren Kefeli Ambalaj'dayız. E, hemen hemen Türkiye'nin ilk on e, üreticisinden birisi Kefeli Grup. Çok önemli dış ticaret hedefleri var. Yaklaşık yirmi milyon dolarlık bir yatırımla kurulmuş bir e, devasa yatırımdan bahsediyoruz. Türkiye'nin en önemli ambalaj üreticilerinden bir tanesi. Ee, içeride birbirinden farklı sekiz parkuru var. Bu parkurların nasıl çalıştığını bize Yönetim Kurulu Başkanı e, Kazım Kefeli anlatacak. Onunla birlikte gezeceğiz fabrikayı. E, pandemi sonrası özellikle istihdam problemi yaşayan e, sanayicilerin e, yoğun olduğu bir dönemde e, Kefeli Grubun e, ciddi e, istihdam yatırımı yaptığını biliyoruz. Özellikle dış ticaret konusunda e, kendisini geliştirmek için e, yüz altmışa yakın üretici firmayla e, iletişim halinde. Bu konuda da işte Arnava Medya ile bir iş ortaklığı e, gerçekleştiriyor. Biz de e, işte Samsun programı içerisinde e, sevgili Kazım Kefeli ile bir araya geleceğiz. Onun için de öncesinde e, bu devasa yatırımın e, içerisini onunla birlikte bir görelim istedik. E, hep birlikte e, yapacağımız bu söyleşiyi izleyelim şimdi. Samsun'un çok önemli firmalarından birisiyle birlikteyiz. Yönetim Kurulu Başkanı ile Kazım Kefeli ile birlikteyiz. Kefeli Group'ta. E, Kazım Bey merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olasınız bize ağırladığınız için. Şimdi yirmi sene önce üç yüz metrekareden başlamış, bugün de yirmi milyon dolarlık büyüklüğe erişmiş bir Kefeli Grup'tan bahsediyoruz. Samsun'da üretip bir de dünyaya satıyorsunuz. Müthiş bir başarı öyküsü bu. Bu başarı öyküsünü insanlarla paylaşmak için bir araya gelelim istedik. Birazdan bir yaklaşık yüz yirmi metre uzunluğunda bir makinenin de nasıl çalıştığını bize anlatacaksınız. Ama bir e, başlangıcından bugüne kadarki süreci şöyle kısaca bir özetleyelim.
Tabii.
İşte Samsun içerisinde konuşacağız çünkü bunu.
Evet, Kefeli Ambalaj iki bin yılında üç yüz metrekare bir iş yeriyle başladı. Şu anda on sekiz bin metre arsanın içinde on dört bin metre kapalı alanda imalatına devam ediyor.
Toplamda yani on sekiz bin metrekare bir alan,
Arsa on dört bin metre kapalı alanımız, evet.
büyük bir alan. Bu ölçekli bir e, Samsun'da bir
Çok büyük alan. Samsun'da değil, Türkiye'de ilklerin arasında, ilk onun arasında. Türkiye'de böyle bu kadar büyük, geniş çaplı böyle büyük fabrika on taneyi geçmez. Biz de bu yatırım Samsun'a yat-, yapmaktan gurur duyuyoruz. İnşallah yatırımlarımız devam ediyor.
Peki yani bu üç yüz metrekareden bu noktaya gelene kadarki süreci konuşuyoruz. Ee, Makine parkuru ve binanın kendisiyle birlikte toplam maliyeti size ne oldu?
on beş yirmi milyon dolarlık bir yatırım yaptık şu anda. Bugüne kadar geldiğimiz noktada yirmi milyon dolarlık bir yatırım yaptık. Ve daha da yatırımlarımız devam ediyor.
Peki e, Türkiye'de önemli oyunculardan birisiniz. Kefeli Grup olarak faaliyette bulunuyorsunuz. E, bir müddet sonra yine yumurta dış kabı ile ilgili bir üründen de bahsettiniz. Nedir efendim o?
Şu anda yeni yatırımımız Kefeli Grup olarak yumurta viyolü yatırımına giriyoruz inşallah. bir milyon dolarlık gibi yatırım yapacağız. Bu birkaç ay içinde inşallah üretime geçeceğiz.
Nasıl bir şey? Ondan bahseder misiniz bize?
Yumurta viyolü hurdadan yapılıyor. Hurda ham maddesi, hurdadan geri dönüşümden yumurtaların koyulduğu o kapları üretiyoruz. Bütün piyasaya pazarda, Türkiye ve yurt dışına, özellikle Gürcistan, Ukrayna, Azerbaycan'a bunları göndereceğiz.
Peki bu ürünlerin ham maddesini siz burada kendiniz mi elde ediyorsunuz?
Kendimiz ürettiğimiz kağıdın ham maddesinden kenara atılan fireden biz bunu üreteceğiz. Yani fireyi e, ana ham maddeye çevireceğiz.
Peki e, ürettiğiniz ürünleri, Türkiye'de üretmiş olduğunuz ürünleri iç pazarda değerlendirdiğinizi biliyoruz ve Türkiye'nin en büyük kendi alanında on oyuncusundan biri olduğunuzu da bize anlattınız geçenlerde. Bunun dışında e, Türkiye'nin dışında da burada Samsun'da üretip Türkiye'nin dışında da göndermek istiyorsunuz.
Şu anda Gürcistan, Azerbaycan, Irak, ihracat, Amerika, Almanya e, pizza kulisi üzerine çalışıyoruz. Amerika'ya pizza göndereceğiz. Şu anda çalışmalar yapılıyor. Çok zaman.
Pizza kutusu.
Kutusu, evet, pizza kutusu. Şu anda fast food e, yiyim üzerine oldu dünya. O yüzden bu pizza kulisi şu anda dünyada çok popüler. Bu, şu anda bütün dünyanın pizzası Türkiye'den gitmeye başladı. Daha önce Çin'den gidiyordu. Bu hastalıktan dolayı bu Türkiye'ye kaydı.
Buradan siz gönderiyorsunuz. Evet. Peki şimdi arkadaki ambalajları ben hepsini e, bize kısaca anlatmanızı isteyeceğim ama e, siz e, yurt dışındaki çalışmalarınızı dış ticaret birimi departmanı kurdunuz. E-ticaret evet. Üzerinde de yoğunlaşıyorsunuz. Bu kanal üzerinden yürüyerek mi yapıyorsunuz?
Evet, yurt eğer e, ticaret üzerinden yapıyoruz, evet.
E, dış ticaretin e, olmadığı ya da ihracat yapmayı bilmeyen bir firmanın gelecekte rekabet edemeyeceğini söylemiştiniz geçen. Yani doğal olarak dış ticaret anlayışınızı bu perspektif üzerine mi kuruyorsunuz?
Aynen, şu anda ihracat olmayan firma büyüyemez. Büyüme imkanı yok. Büyümek için mecburen ihracat yapmak zorundayız şu anda.
Peki insan kaynakları departmanı pandemiden sonra biliyorsunuz herkes işçi çıkarırken galiba siz istihdama da ağırlık verip e, yeni kazanımları, yeni insanları da e, fabrikanızda ve grupta istihdam ediyorsunuz.
Evet, herkes iş çıkarken biz hatta geçen hafta iki üç kişi işçi aldık tekrar. Yani daha da alacağız inşallah. Biz hiç durmak yok, bizde yola devam. Biz bu sürede daha çok çalışmaya uğraşıyoruz.
Uğraşıyorsunuz. Peki şimdi bu arkada görmüş olduğumuz e, ambalajların tamamını burada siz renkleri birbirinden farklı, boyutları birbirinden farklı, renkleri birbirinden farklı.
Siz burada sadece bu ambalajları e, ham haliyle mi üretiyorsunuz yoksa baskısı da dahil bu hale en son nihai ürün haline siz mi dönüştürüyorsunuz?
Biz biraz önce de biraz sonra göstereceğim ben size. Şimdi biz bobin halinden bu kağıdı alıyoruz. Bunun levhasını üretiyoruz. Baskısını yapıyoruz. Bu hale, yani levha halinden, kağıt halinden bu hale en son noktaya, müşteriye kadar gönderiyoruz. Her şeyi kendimiz yapıyoruz burada.
Yani e, özel sipariş terzilik yapıyorsunuz belki de bir nevi size gelen e, talepleri bu şekilde oluşturup ambalajını da galiba siz burada basıyorsunuz değil mi?
Biz, biz basıyoruz. Baskı, levhayı biz üretiyoruz. Baskısını biz yapıyoruz. Kesimini, her şeyini biz yapıyoruz.
Peki şimdi e, içeride bu e, çalışmaların nasıl yapıldığını bir de gözlemleyelim hep birlikte, bize anlatın lütfen. Kefeli Group'ta Kefeli Ambalaj'ın bu biraz önce Kazım Bey'in bahsetmiş olduğu on dört bin metre kapalı alan fabrikanın içerisindeyiz. Kazım Bey, gerçekten de etkilenmemek mümkün değil. Böyle devasa bir e, fabrika. E, Türkiye'de de çok fazla örneği yok demiştiniz. Burada birbirinden farklı kaç e, operasyon yapılıyor? Bize anlatır mısınız?
sekiz tane operasyon var burada. Birincisi levha üretmek.
Levhadan kastettiğimiz nedir?
Levha karton. Şu an mesela şu gördüğünüz gibi bu makine karton levha üretiyor. Önce misal e, kumaş üretiyoruz. Kumaştan sonra kesiyoruz, baskısını yapıyoruz, dikiyoruz, paketleyip gönderiyoruz.
Yani birbirinden farklı sekiz tane olay var. Her birisini şimdi bize teker teker anlatacaksınız siz sıfırdan. Tamam. Değerli izleyiciler, e, biraz önce Kazım Bey'in bahsetmiş olduğu ham maddeden kastettiği şey, ya daha doğrusu ne demiştiniz siz? Levha demiştiniz siz.
Levha, ham madde,
Levha denilen şey ham maddesinin bu olduğunu söylüyoruz. Bize bunu anlatır mısınız? Bu kağıt değil mi efendim bu?
bu kağıt, bu levhanın ham maddesi bu. Bunu biz e, makineye takıyoruz. Üç tane alt üst oluk yaparak levha haline getiriyoruz. Bu şu anda kağıdın ortası, oluk dediğimiz kısım. Oluğu bundan yapıyoruz. Kağıdın oluğu bundan oluyor. Levhanın oluğu bundan yapılıyor. Evet, evet. Evet, dışı bundan yapılıyor.
Bir saniye. Şimdi
Kağıdın dışı bundan yapılıyor. İçi dışı oluğu da bundan yapılıyor. Evet.
ayrı ayrı. Şimdi bunları tabii kağıdın ham maddesi, levhanın nasıl oluştuğunu bize Kazım Bey e, gösterecek ama ham maddesi bu. Bunun üzerinden yola çıkılıyor. Yani bu bobinler hiç ileride makineye mi?
Makineye takılıyor. Bunu üste takıyoruz. Bunu oluk olarak yapıp böyle buradan çıkıyor. Evet.
Tamam, şimdi onlara tek tek bakacağız efendim. Değerli izleyiciler, işte Samsun yine kaldığı yerden devam ediyor. Bu görmüş olduğunuz Makinenin uzunluğu ne kadar efendim?
Bu makinenin yüz on metre uzunluğu.
yüz on metre uzunluğunda tek bir aletten bahsediyoruz. Levha olarak hazırlanacak olan e, kartonların başlangıç noktası burası. Biraz önce göstermiş olduğumuz bobinler buraya takılıyor gördüğünüz gibi. Sonra da süreci başlıyor. Karton olma süreci başlıyor değil mi? Bize anlatır mısınız şimdi efendim?
E, karton şöyle, bu kağıdı buradan takıyoruz. Oluk olarak geliyor, gel böyle. Buradan oluk haline geliyor. Oluk haline geldikten sonra levha olmak için ileri doğru gidiyor. Oluk burada üretiliyor.
Yani önce bobinler takılıyor, arkasından oluk haline oluk da.
Haline geliyor. Ondan sonra önden dış yüzeyden birleşiyor.
Şimdi oluklar açıldıktan sonra değerli izleyiciler, kartonların yolculuğu, daha doğrusu ambalaj olma yolculuğu devam ediyor. Burada ne oluyor Kazım Bey?
Burada çift grup var. Bizde kağıtta B dalga var, C dalga var. Burada çift grup oluyor. Yani dört tane kağıt aynı anda birleşiyor burada. Orada C dalga üretimi yapıyoruz. Burada B dalga. Ondan sonra toplamı beş kat kağıt üretme kapasitemiz var bizim. Aynı anda beş kağıt üretiyoruz. Evet, beş kat kağıt üretebiliyoruz. Dopel yani, dopel. Bu kalın ihracat kolilerini dopel kalın yapıyoruz.
Değerli izleyiciler, şimdi biraz önce forklifte arkadaşımızın bırakmış olduğu bu, ne diyoruz? Bobin diyoruz, ham madde. Ham maddeyi buraya bıraktıktan sonra yere özellikle şuradaki levhalardan bittikçe bir yay çıkıyor galiba, onu içerisine alıyor.
Evet. Ray, bu bobini rayın üzerine koyuyoruz. Düğmeye basıyoruz. Ray kendi oraya gidiyor. Bobini alıyor, üretime geçiyor bitince. Evet, e, bu bobinlerin bir tanesi iki ton geliyor. O yüzden ataçmanla alıyoruz. Bu ataçman, bunu alıp bu rayın üzerine koyuyoruz. Bu rayın üstünde var, makineye takılıyor. Evet, şu anda bura birleşim noktası. B dalgayla C dört kat buraya geliyor. Beşinci katla beraber burada birleşiyorlar. Bu bölüm yapıştırma kısmına geçiyor. Bunun beş kat kağıt bir, bir tane oluyor şu anda. Bu yapıştırma bölümü burası. Evet, şu anda bu kağıt, dört tane kağıt buraya geldi. Dört tane kağıt beşinci dış gövdeyle birleşiyor. Bu keçenin altına yapışıyor. Yani beş tane kağıt tek vücut haline geliyor. Plak o zaman levha haline geliyor.
Kaç derece sıcaklık var şimdi?
yüz yetmiş derece sıcaklıkla yapışıyor bu burada. Beş tane kağıt tek kağıt haline geliyor burada.
Peki yüz yetmiş derece çok yüksek bir sıcaklık, yanma olmuyor mu?
Dursa yanar, çok hızlı geçiyor. Şu anda dakikada yüz, dakikada yüz metre hızla gidiyor.
Dakikada
Altında dursa kavrulur kağıt. Şu an durmuyor. Tam gaz gidiyor. Dört kat kağıt beşinci ile birleşti. Keçenin altında yüz yetmiş derece sıcaklıkla geldi. Buradan levha halinde çıktı. Bu levha, levha bu levha haline geldi.
Bu şimdi bölünme işlemine gidecek. Eni ve boyu kesilecek şimdi. Her şey bitti. Evet. Şu anda var, bölünmeye geldi. Bölündükten sonra levha haline geliyor. Ondan sonra baskıya geçmeyecek.
Şimdi buradan bölünmeye mi gidiyoruz?
Bölmeye gidiyoruz, evet. Evet, burada şu anda levhanın yan çapaklarını atıyoruz. Burada e, enleri bölünüyor. Buradan sonra boyları kesilmeye gidecek. Bir ön kısmı boy kesimi. Şu anda sona geldik, boy kısmına geldik. Bizim özellik bir anda iki firmanın malını üretebiliyoruz. Biri alttan gidiyor, biri üstten gidiyor. Bir anda iki firmanın malını üretebiliyoruz şu anda. Evet, şu anda sona geldik. Boy makası. En son bunların boyu da kesiliyor. Baskıya girmeye hakkı şeyine geliyor. Bu hale geliyor. Boy maka kesildi. Şu anda bunlar bekle. Soğuduktan sonra baskıya girecek. Şu anda işlem bitmişti. Levha üretimi gerçekleşti. Evet, tam otomatik olarak üretildi. El değmeden e, paletlere malzemeyi koyuyoruz. Buradan baskıya gidiyor şu anda. En son nokta paletlere koyuyoruz malı. Bundan sonra baskı üretime geçeceğiz.
Şimdi değerli izleyiciler, işte Samsun programı Kefeli Grubun Türkiye'nin en büyük e, kapalı alanlarından birisine sahip ambalaj fabrikasının içerisinde gördüğünüz gibi arkadaşım gösterecek şimdi. Uzunluğu yüz on beş metre olan bir tek bir parça, tek bir parçadan oluşan bir makineden bahsediyoruz. E, bobinlerin, yani ham maddenin koyulmasından sonraki sürecin en son prosesin çıkış noktasındayız. Tüm bu, bu, bu makineden Türkiye'de kaç tane var efendim?
Bu makinenin Türkiye'de on tane anca vardır. on tane, evet. Bu makine, bunu çok e, büyük yer bulmak zor. Üretim çok zor. Bu levha üretimi kolay bir iş değil. Bilmek lazım. O yüzden e, üretim zor bunun. O yüzden herkes üretime geçmiyor.
Yani böyle bir makine bozulsa mesela bunu nasıl tamir ediyorsunuz?
Mesela bizim ekibimiz var. Biz bunu e, on yıldır yaptığımız için bütün ekibimiz, üretimimiz, her şeyi kendimiz yapıyoruz. Yani biz dışarıdan hizmet almıyoruz. Bizim bunu arızayı, her şeyi kendimiz yapıyoruz.
Peki bu fabrikayı Türkiye'de üreten bir üretici var mı, yoksa siz yurt dışından mı aldınız bu fabrikayı, makineyi?
Biz bu makineyi Tayvan malı makine. Biz Adapazarı'nda bir firmadan aldık. E, üretime geçtik. Evet.
Değerli izleyiciler, gerçekten de Samsun adına gurur verici bir e, yatırımın yönetim kurulu başkanı sevgili Kazım Kefeli ile birlikteyiz. Kazım Kefeli'nin hayat öyküsünü işte Samsun programında sizlerle konuşacağız. Başlamış hikayesini, ama ben daha çok fabrikanın içerisinde neler oldu, neler oluyor bunları bize göstersin istedim. Bu yüz on beş metrelik Devasa e, makinenin işlevini bize anlattı. Şimdi e, ham maddeden, evet ham maddeden bu hale geldi ama bu hale geldi ama asıl bundan sonra da e, baskı e, boyutu var. Bir de e, şimdi oralara gideceğiz efendim.
Şu anda biz bu levhalar ürettik. Bunlar hemen baskıya girmiyor. Şu anda sıcak olduğu için, sıcak üretildiği için bir gün bekliyoruz. Nemini atıyor, malzeme sertleşiyor. Yarın baskıya gireceğiz. Bir gün bekleme zorundayız. Eğer hemen baskıya girersen bu mal ezilir, yumuşak olur.
Değerli izleyiciler, işte Samsun Kefeli Grubun devasa kapalı alan fabrikasının içerisinde sizlerle e, Kefeli ambalajın geldiği noktayı konuşuyor. Ürünün ortaya çıkışını hep birlikte izledik. Fakat asıl mesele bundan sonra başlıyor anladığım kadarıyla. Burada baskı makinesindeyiz galiba. Ee, Kazım Bey, bize bu makinenin işlevini anlatır mısın?
Evet, şu anda bu baskı makinesi mesela bizde normal fabrikalarda bir tane baskı olur. Bizde üç tane var. Çünkü çok geniş yelpazede müşteriye hitap ediyoruz. Bizde en küçüğü var, orta var, büyüğü var. Bu en büyük. Mesela bu çok büyük kolileri yapıyor. Mesela biz şu anda Türkiye'nin en büyük firması Taç'a koli yapıyor. Bütün kolilerini biz yapıyoruz Taç'ın. Bu çok büyük kolileri bunda basabiliyoruz. Ee, or
Makine, makinenin işlevi bu. Yani buraya gelen ham maddeyi
levhayı, levhayı şu anda baskıya sokuyoruz.
şurada arkadaşın yap.
Evet. Evet. Makine şu anda ma- malzemeyi alıyor, baskısını yapıyor. Her şeyi bitiriyor, teslim ediyor.
Bu baskı makinesiyle Türkiye'nin en büyük gruplarından biri kimdi?
Bunu Taç, Tac'ın ülkesi, Zorlu'nun işlerini yapıyoruz.
Ya onların işlerini.
Evet, bu makine de o basıyor. Büyük koli olduğu için öbür makinelerde basılmıyor. Evet, bu levhayı makineye verdik. Bilgisayarla ve bütün firma bize bilgiyi veriyor. Ne baskı istiyor, nasıl istiyor, kaç renk istiyor, logosu. Mesela bu makine dört renk. Saatte on bin basma kapasitesi var. Kaç renk istiyorsa müşteri ona göre bilgisayara giriyor diyor ölçüsünü. Ona göre baskıyı yapıp çıkarıp bize böyle teslim ediyor. Levhayı önden veriyoruz. Arkadan baskı bitmiş halinde çıkarıyor. Sevk haline gidiyor.
İşte Samsun yine kaldığı yerden devam ediyor. Şimdi ham maddeye dönüşmüş olan ürünü baskı makinesine gönderdikten sonra e, basıldıktan sonra bir de bunun e, a, ürünün ürünün e, niteliğine göre kesilmesi, yani ambalaj oluşturulması gerekiyor.
Kesin.
Yani şu haldeki levha, şu haldeki levha, Kazım Bey siz gösterin.
Evet, şu anda bu, bu makinenin işi kalıp makinesi diye geçiyor.
Şöyle bir,
Bu dümdüz, dümdüz levhayı kesiyor, şu hale getiriyor.
şöyle aç abi sen de.
Bu kesimden çıktıktan sonra kenarlarını temizliyoruz, bu hale geliyor. Evet. Bu dümdüz karton kalıptan çıkınca bu hale geliyor.
Şimdi değerli izleyiciler, ürün çıktı, baskısı yapıldı, ambalaj haline getirildi, kesimi yapıldı. Şimdi de bir de dikiş bölümü var. Ne demek dikiş bölümü? Bunu bize Kazım Bey anlatacak.
Evet, büyük kolileri böyle yapışma olmayacak çok büyük ağır kolileri e, dikiş böyle dikiş yapıyoruz. Yani ne demek? İki parçadan koliyi birleştiriyoruz. İ, iki koliyi alıyoruz, böyle tek dikişiyor, tek hale getiriyoruz. Evet. Böyle iki parça koliyi birleştiriyoruz. Dikişle birleştiriyoruz. Evet, bu inline baskı makinesi. Bu çok farklı bir makine. Bu saatte on bin basıyor. Her şeyi kendi yapıyor. Levhayı önüne koyuyorsun. Aynı anda dört renk basıyor. Basıyor, çiziyor, kesiyor, yapıştırıyor, sana veriyor. Sadece bağlayıp müşteriye gönderme kalıyor.
Bu küçük ambalajlar için mi efendim geçerli bir makine?
Ambalaj için evet, her türlü koli, helva kolisi, çikolata kolisi, bu türlü işler için bu. Evet, levhayı ürettik, baskıyı yaptık, yapıştırdık, saydık, paletlere verdik. Şu anda bu bölüm müşteriye gidecek hazır ürünler. Şu anda bunu müşteriye sevk edeceğiz. Biz bu bölüm separatör, kartonların üzerine ayakkabı kutusuna falan separatör ara bölmeleri yapıyoruz. Kendimiz onda yapıyoruz. Şu anda sevkiyata hazır. Ve bu bölüm sevkiyat bölümü. Kanalımız var. Tır böyle buraya yaklaşıyor. Tırın içine direkt ham maddeyi kendi yüklüyoruz. Burası sevkiyat bölümü.